Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. Akbank gişe yetkilisi alımı için başvurular başladı. Akbank'ın resmi sayfasından yapılan açıklamada şubede her türlü tahsilat ve tediye işlemleri ile kasa işlemi gerektiren mevduat hesaplarının açılışı, işleyişi ve kapanışı ile ilgili bankacılık hizmetlerini gerçekleştirecek lisans mezunu gişe yetkilisi alınacağı duyuruldu. Başvurular Akbank'ın kariyer sayfası üzerinden alınıyor. İlgili alım ve sınav sürecine ilişkin tüm detaylar mail adresleri üzerinden gerçekleştiriliyor. Çalışma modeli ofisten çalışma olarak duyuruldu. Akbank personel alımı için adayların Akbank Kariyer web sitesi üzerinden profil oluşturması gerekiyor. Haberin detaylarını videonun açıklama kısmına bıraktım. Yeni banka personel alımları, kamu ve iş haberleri için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Herkese iyi günler, saygılar.